Yedekleme işlemi olmadan silinen WhatsApp mesajlarını geri getirebilmek için şu adımları takip edin. Öncelikle DroidKit'in en son sürümünü bilgisayarınıza indirmeniz gerekir. Daha sonra veri kurtarma moduna giriş yapın ve WhatsApp kurtarma seçeneğini seçin. Sonrasında telefonunuzu bir USB kablosuyla bağlayın. Hazırlıkları yapmak için ekrandaki talimatları takip edin. Ardından ekranda görünen tüm WhatsApp sohbetlerinizi görebilirsiniz. Daha sonra ihtiyacınız olanı kontrol edip cihaza veya bilgisayara tıklayın ve bu şekilde silinen WhatsApp mesajlarınızı indirebilirsiniz. Sizler de yanlışlıkla silinen WhatsApp mesajlarınızı ya da bozuk bir Android cihazdan WhatsApp sohbetlerinizi kurtarmak isterseniz DroidKit Android telefon araç kitini uygulamasını indirebilirsiniz. Ayrıca kayıp telefon verilerinizi kurtarmanıza yardımcı olmak için hızlı kurtarma modu ve derin kurtarma modu gibi iki dosya kurtarma yöntemi de bu uygulamada mevcuttur. Umarım video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.